Pafos toplu, Monaco topsuz oyun. Pafos David Luiz'i merkeze atıp 2-4-4 oyun kuruyor. Monaco birebir baskı yapıyor. Pafos merkezde çok bağlantı yapmadan direkt önde geniş kalan oyunculara uzun oynadığı için Golder'i merkeze atıp David Luiz'i geri çekip geriden atılacak pasların kalitesini yükseltmeye çalıştı. Bu şekilde 2-4-4 oyun kurarken Pafos kalecisi topu Balogun'a oynadı ve golü yediler. Kenar stoper merkeze gidince zaman zaman Monaco kanat oyuncusu hangi oyuncuyu tutacağı konusunda kafa karışıklığı yaşıyor ve bu şekilde Pafos oyun kurabiliyor. Monaco 4-4-2 karşılıyor. Pafos kanatları geniş tutup savunmayı genişleterek iç koridora veya çizgideki kanatlara uzun vuruyor. Pafos 3. bölgede 3-2-5 dizilip kanat beki geri yaklaştırıp kanat forveti onun arkasına sarkıtmaya çalışıyor. Monaco bek kademesine 8 ile giriyor. Tersteki kanat diğer haltlar arasındaki oyuncuyu tutuyor ve 6 numara ekstra oyuncu olarak rakip hücumcuların bağlantı yapmasını önlüyor. Bu yüzden Pafos alan bulamayıp terse dönerek kenar stoperi de ileri atarak rakibi çekip rakibin kaymaları esnasında kanatlarıyla içe kat etmeye çalıştı. Fakat Monaco takımca dar kalarak riskli bölgeye rakibini sokmadı. Duran top. Pafos kendi sahandan korner kullanırken atışa yakın 1, kaleciye markajda 1, arka direkte 4, yayda 2 oyuncu tuttu. Monaco atışa yakın 1, 6 pasta 4, merkezde 4, yayda 1 oyuncu tuttu. Pafos arka direkten bir oyuncusunu ön direğe, bir oyuncusunu merkeze koşturdu ve merkeze orta açıp golü attı. Pafos 3. bölgede kendi sahandan taç kullanırken ön direkte 3, merkezde 2, arka direkte 1, yayda 1 oyuncu tuttu. Monaco ön direkte 4, merkezde 3, yayda 1 oyuncu tuttu. Pafos ön direkteki bir oyuncusunu atışa yaklaştırıp rakibi çekti ve ön direğe açılan topu merkeze sektirince savunma topu uzaklaştıramadı ve arka direkteki oyuncu şut fırsatı buldu. Pafos kendi solundan korner kullanırken kaleciye markajda 1, 6 pasla 5, merkezde 1 oyuncu tuttu. Monaco 6 pasla 7, merkezde 1, yayda 1 oyuncu tuttu. Pafos 6 pasla merkezdeki oyuncusunu ön direğe koşturup orta açtı. Savunma topu karşılayınca tekrar açılan ortada savunma pozisyonu bozulmuş oldu ve ön direkte boşa çıkan oyuncuya açılan ortada top direkten dönünce Monaco kendi kalesine gol attı. Pafos topsuz, Monaco toplu oyun. Monaco 2-4-3-1 oyun kuruyor. Pafos önde -1 baskı yapıyor. Pafos topun olduğu taraftaki altının rakip kanadı tutmasıyla 6-3-1 savunuyor. Monaco Kamara'yı stoperleştirip rakip merkezi çekmeye ve açılan alandan kanatlarla bağlantı yapmaya çalışıyor. Monaco topun olduğu taraftaki kanadı merkeze çekip 2-3-5 oluşturuyor. Böyle olunca Pafos 5-4-1 haline geliyor.
Monaco bu şekilde 10 numarayı iç koridora çekiyor.
Ve onun merkeze gelmesiyle açılan alana forvetini getirmeye ve rakibi çekip tersliğe açılan alandan skora gitmeye çalışıyor. Duran top. Monaco ikinci bölgede kendi sahandan frikik kullanırken kutuda 5, yayda 1, merkezde 3 oyuncu tuttu. Pafos barajda 1, kutuda 7, merkezde 2 oyuncu tuttu. Monaco bir oyuncusunun duvar olup rakibi tutmasıyla iki oyuncusunu arka direğe koşturdu ve orada 2'ye 1 olup
topu içeri çevirmeye çalıştı.